Taze levreklerim var. Böyle mi tutar balıkçılar? Böyle mi tutarsınız hocam?
Evet.
Bak bak. Yani bir balık ustası olmasam da nasıl tutulacağını biliyorum. Taze olduğunu nereden anlayacağız?
Gözlerinden.
Balık ne dedi? Ye beni dedi. Hatırlıyor musun Serpil? Gözlere bakar mısınız efendim? Işıldıyor. İnci tanesi gibi. Benim levreklerim çok taze. Şimdi size bunlarla
Sarma yapacak.
Levrek sarma.
buyur şef devir daim yaptım. Oy kurban olsun ya. Allah'ım nasıl yaratmış. Ya Rabbim ya Resulallah.
Şef ben peyniri rendeleyeyim ister misin?
Tabii olur. Tabii.
Tabii. Biraz hızlandırma turuna girdik. elli dakikada maşallah iki, dört, altı, sekiz.
Saat.
Oh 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 oh. Siz on bir çeşit yapmışsınız bence.
Ben peyniri alıp gidiyorum.
iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
dokuz on.
Heh. Aman Allah'ım. Evet. Başladı süremiz. elli dakikada sekiz çeşit yapıyoruz efendim. İkinci şifremizi hemen söylüyorum. Söz verdiğim gibi reklam dönüşü demiştik. Ee, düşen yaprak. Düşen yaprak sonbaharı hatırlatır değil mi hocam? Yapraklar yine sarardı, boynunu büktü, düşmeye başladı.
Levrek sarma için balıkları filota çıkarıyoruz.
Ihlamur döküyor.
Tamam hocam. Her şeyi böyle bak tık tık yapıyor. İşte yirmi sene olunca böyle oluyor demek ki değil mi hocam?
Evet, el alışkanlığı.
El alışkanlığı harikasın.
Pardon.
Bunları da çorbada kullansınlar valla.
Kullanabilirler.
Hemen malzeme listesini sayacağız. Ben çok heyecanlandım.
Şef, peynirimi rendeledim ben. Bunu ne yapacağım?
Peyniri bir dakika deniz börülcesiyle karıştıracağız.
Bununla şey mi yapayım? İç harcımı yapıyoruz.
Harmanlayacağız, evet, harmanlayacağız onu.
Levrek sarma için
Böyle alıyorum şef.
Evet.
efendim gerekli olan iki adet levrek, iki yüz elli gram
Suyunu biraz süzdürelim.
Hafif şey yapacağım avucumda.
deniz böğürülcesi, yüz gram keçi peyniri, bir çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı soya sosuna ihtiyacımız var.
Olur. Çok sıkmayacak şekilde.
Şu an ekranda efendim malzeme listemizi saydık. Balık kavurmamız hazır. Şöyle gösterelim.
Şef.
Onu yakından göstermedik.
Şef hepsini katayım içine.
Şefim ama derler ki yoğurt yenmez balığın yanında.
Yo, hepsini katma.
Aa,
Taze olunca yenir.
Yenir mi?
Yenir.
Tadayım mı nasıl oldu? Çok merak ettim balık kavurmayı.
Ben, ben mesela her balığı, her balığı yerken mesela yanında kesinlikle peynir yerim mesela.
bir şey söyleyeyim nefis.
Öyle mi?
Tabii.
Şurada. Karidesi almayayım da. Bir de mantar alayım bir tane. Yoğurt yenir diyorsun taze olursa.
Tabii.
Hmm. Lokum gibi olmuş.
Yemin ederim çok nefis bir şey. Ama balığın tazeliğinin de etkisi çok büyük değil mi?
Bayıldım. Ben balık hastası bir değilim ama bu balık efsane. Şimdi e, ne yaptık orada?
Şef harmanlıyorum.
E, hı, suyunu sıktık.
Keçi peynirini rendeledim. Ee, evet haşlanmış deniz börülcelerimiz vardı burada.
Hı hı.
Hafif suyunu sıktım.
Evet.
Harmanlıyorum sadece ben.
Sarma yapıyoruz.
Evet.
Fırında mı pişecek şef?
Fırında yapabilirsiniz, tavada yapabilirsiniz, ızgarada yapabilirsiniz. Yani her şekilde yapabilirsiniz.
Hı hı.
Evde hangisi kolayına geliyorsa hanımların.
Biz ama fırın yapacağız şef.
Evet, biz fırında yapacağız.
Bizim kolayımıza fırın mı geldi?
Şöyle ocaklarımızı başka şeylerle dolduracağız şimdi.
Şimdi hızlandıracağız biraz.
Biz onun hesabını yaptık.
O öyle de yenir ha. Ne güzel gözüktü.
Bu değil mi? Deniz bölgesinin tadına baktım zaten, çok güzel.
Ben çok severim. Deniz böğürülcesi.
Bol sarımsaklı.
Ege yemeklerinden. Of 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 of.
Biraz balıkları ezmek için.
Ne verebilir?
Kavanoz vereyim şef ya da su bardağı.
Olur, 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 olur. Kavanoz olur.
Su bardağı ver bence. Geniş bardaklarımız var mı?
Bu olur mu şef? Gideyim kavanoz bulayım.
Tabii tabii olur, olur, olur.
Ay be şef böyle pratik.
Evet.
Ben şunu şurada karıştırayım.
Dövmek gerekiyor tabii ki. Sarma yapacağız ya.
Ya biraz genişle tabii, evet, evet. Biraz genişleteceğiz balığı.
Bu yağ ve nar ekşisine.
Yağ iç, şey, e, harcın içine katacağız biraz. Daha sonra
Tamam, getir Serpil, katayım. Nar ekşisini de içine katacağız.
hayır, nar ekşisini katmıyoruz. Soya sosu o.
O, pardon, soya sosu.
O soya sosu en son üzerine çıktıktan sonra fırından.
Hmm. Evet, buraya efendim birazcık yağımızı gezdiriyoruz. Yeter mi hocam? Biraz daha koy.
Yeter yeter yeter. Zeytinyağı lezzet verir ya. Çok önemli şey değil. Yani biraz fazla da koyabilirsiniz yani.
Öyle mi? Öyle mi?
Tabii tabii.
İyi, bardakta kalmasın. Döktük gitti. Evet, misler gibi sarma yapıyoruz. Levrek sarma. Dedik ki balığın gözleri parlayacak. Boğazında grileşme olmayacak.
Olmayacak. Olmayacak.
Özellikle alırken buna bakarsınız.
Evet.
Buzhane balığı tavsiye ediyor musunuz?
Kesinlikle etmiyorum.
Değil mi?
Hayır, kesin.
Ben de hiç almayı sevmiyorum. Onu satıyorlar ya.
Evet, evet. Yani satıyorlar tabii de yani işte bilen almıyor tabii de bilmeyenler alıyor maalesef.
Neden hocam tavsiye etmezsin?
Ya bir kere şimdi balık şeyin buzhanenin içi, içine girdiğinde o buzhanede o balığın içi zaten kendini çekiyor zaten.
Heh.
Lezzeti de çekiliyor.
Aa evet. Doğru.
Yani lezzeti çekiliyor.
Hı hı.
O lezzeti alamıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi e, levreklerimizi dövdük.
Koyduk. Tamam.
Yani temizledik güzelce.
Hı hı.
Daha sonra şu şekilde sarıyoruz.
Aman Allah'ım. Mis. İçine de bol zeytinyağlı, peynirli, deniz böğürüceli karışımı koyduk.
Deniz börülcesi, evet. Birazcık e, şefim bir, biraz
Yağ mı?
Buyurun.
zeytinyağı yapabilir miyiz?
Tabii.
Tabii hemen verelim.
Geldim.
Bu da bizim mesela çok sattığımız ürünlerden biridir.
Şef bu yenmez mi Allah sen ya?
Evet.
Mis gibi olmuş.
Levreyi sardık.
Evet.
Yapın hocam aynen. Zaten pişirme kağıdı şey olmayacaktır.
Yok yok tabii tabii.
Yapışmayacaktır.
Şöyle bir şey.
Yine de zeytinyağında pişsin.
Ay ben bu su dökülür diye korkuyorum ben.
Oh, ben bir yudum içeyim.
Şef yardım edeyim mi sarmaya?
Hı hı.
Ha tamam.
Yo, bitti bitti bitti.
Ee, ne yapacağız hocam?
Bitti.
Şey şef biz şimdi?
Hemen ikincisini al. Üçüncü.
Ne yapalım?
Ee, kokoreçi yapalım.
Kokoreç yapalım, tamam.
Kokoreç geliyor efendim.
Kalamar kokoreç.
K- kalamar kokoreç.
Kalamar kokoreç yapıyoruz. Vay anasını, ne güzel bir şeydir bu ya. Aman Allah'ım. Anneler ekran başına, çocuklara yediremediğiniz en güzel lezzetler burada. Kalamar kokoreç.
Bu kalamarı böyle yumurtaya
Fırına verebiliriz.
Geldim şef.
buluyoruz. Onun gibi mi oluyor?
Kalamar yumurtaya bulanmaz.
Buraya mı oraya mı? Buraya. Kaç derecede şefim?
Burası benim yanım hazır.
İki, iki yüz mü yaptınız?
Ben sen söyle şef.
Soya sosunu sonra mı?
Sonra tabii çıktığında çıkında vereceğiz.
Hı hı. iki yüz derecelik fırında altı üst bir ayarda pişmesi için gönderdik.
Tamam mı?
Oo.
Oldu mu, alayım mı?
Evet. Süper.
Oo dedi
Süper.
Dedi.
Süper.
şefim ve ekranda şu an yakın çekim çok güzel gözüküyordu vallahi ama şefim girdi
Süper. Süper. Süper.
Şef oraya bir geleyim.
kadraja. Aman Allah'ım, Nermin'in
Buyurun.
Şunu alalım su.
Enfes Mutfağı'nda levrek sarma. Bak bunu yerim. Bak bunu yerim.
Bence de yemelisin.
Şu an bile gözüm parladı.
Dur kap getireyim ben ona.
Serpil bu benim.
Okey tatlı.
Bir tanesini bana. Aman Allah'ım, o içindeki peynirlerle. Değil mi Yüksel? İkimiz bundan yeriz bugün. Yüksel de balık sevmez. Ama bu hepsi oldu.
Oo.
Yani gerçekten çok lezzetli. Balığınızı e, balıkçıdan alırken e, fileto yaptırın. Sonrası çok kolay zaten. Değil mi?
Evet, tabii tabii.
Tık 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 sar.
Tabii marin olarak çıkartırım böyle.
Her evde aynen öyle rahatlıkla pişebilecek bir
Marin olarak dediğinizde çıkar. Evet.
Şuna şef şey vereceğim. Ama dur gene bir su tutayım.
börülceyle ıspanak yapabilirler börülcenin yerine burada mesela.
Olur tabii tabii ya yani.
Aynen öyle. Yeşil mi? Yeşil. İlla börülce bulacağınız değil mi?
Mut ya mutfağın sonu yok ya. İstediğinizi kullanabilirsiniz yani.
Çok güzel olmuş ama şimdi yani gerçekten diyecek sözüm yok. Balık alırken levreyi fileto haline getirin efendim. Ee, iki kişilik bir aileyseniz çok e, güzel bir balıktan bir porsiyon, iki porsiyon çıkıyor gördüğünüz üzere.
Şef.
Oh!
Allah'ım sana geliyorum. Çok güzel.
Gerçekten çok güzel oldu şefim. Allah şu sostan bile sanki macık sürülebilir. Böyle şey, ben işte kendimce bir şeyler kurdum.
<laughs>
Of of of.
Buyurun.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda levrek
Afiyet olsun.
Dur şef.
sarma. Aman Allah'ım.
Şöyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.